Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lego şehri videosuna hoş geldiniz. Bu video için şunu demem gerekiyor. Bir şehir yeniden doğuyor. Evet, geçen bölümde bir sürü güncelleme yapmıştık. Ama bazı noktalar açıkçası içime sindi. Bazı noktalar sinmedi. Genel kabataslak olarak içime sindi. Ama bir türlü böyle içime sinmeyen bazı noktalar oldu. Sizden de acayip derecede çok yorum geldi arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bazılarının söylediğine gerçekten acayip derecede katılıyorum. O yüzden yine büyük bir güncelleme yapacağız şehrimize ve böylelikle daha güzel olacak. Bu videoda yine çok çalışacağız, çok yorulacağız ama bu sefer bir destekçim var, yani yardımcı var. Ferhat'cığım merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ferhat ta Fethiye'lerden geldi arkadaşlar yardım etmek için. O yüzden bu sefer daha böyle bir kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Geçen seferki içime sinmeyen tarafları düzelteceğim ve tabii ki de daha da gelişmeler olacak şehrimizde. O zaman size son kaldığımız noktayı bir göstereyim. Ondan sonra şehrimizi yapmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, geçen bölümde buralarda herhangi bir değişiklik yapmamıştık. Buraya kadar hiçbir değişiklik yapmamıştık arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Jurassic Park'ı oradan kaldır dediler. Arkadaşlar Jurassic Park zaten yeri orası olmayacak. Hatta şehrin içine koyacağımı bile şu an tam emin değilim açıkçası. Bir Jurassic Park yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Halen daha kararsızım. O yüzden orada Jurassic Park yokmuş gibi düşünelim. Bu arada bazı arkadaşlar da şehire silah fabrikası yapmayacak mısın vesaire diye soruyor. Hayır arkadaşlar, silahlarla, silah fabrikasıyla bir işimiz yok bizim. Bizim işimiz ancak sevgiyle, barışla, güzelliklerle olur arkadaşlar. O yüzden hiç böyle silah işlerine falan girmeyeceğiz. Luna Park şehrin ortasında olmadı arkadaşlar. Gerçekten içime sinmedi şu durum. Tamam, buraya gölet yapacağız vesaire dedik. Şuraya köprü yapacaktık ama şehrin içerisinde olmadı. Yani burayı, e, bunun içerisinden yol geçememesi de açıkçası benim bir türlü içime sinmedi. Tamam, fena değil ama sinmedi arkadaşlar, yalan söylemeyeceğim. Ayrıca bir de bazı yorumlarda panayırın yerinin çok büyük olduğunu söyleyenler oldu. Arkadaşlar panayırın setleri büyük. Bakın orada roller coaster var, burada dönme dolap, burada atlı karıncamız var vesaire. Bunların hepsi büyük setler. Yani Haunted House bile büyük set arkadaşlar. O yüzden hani ya şu görmüş olduğunuz bölgeden daha da küçük tutmaz panayır ne yazık ki. Ama panayırı tekrardan eski yerine alıp elinden geldiğince küçük yer tutmasını sağlayacağım. En son şehir merkezimizde bulvarımızı yapmıştık. Bulvarımız çok güzel oldu. Bazı arkadaşlarımız araya birkaç tane ağaç koyabilirsin dedi. İlerleyen bölümlerde belki bulvara, bu çiçeklerin arasına birkaç tane ağaç koyacağız arkadaşlar.
Evet, onun dışında burası gerçekten güzel olmuştu. Merdiven çok dik olmuş diyenler oldu. Evet, bence de birazcık dik oldu. Onu biraz daha eğimli hale getirmeye çalışacağım bu bölümde. Ayrıca bu gördüğümüz su kanalı da birazcık dar oldu. Onu da biraz büyütebilirim. Yeni yapacağımız merdivende. Tünellerimizi değiştirebiliriz. Daha böyle bir gerçekten daha hoş bir görüntülü tüneller yapabiliriz. Bakalım bu bölümde ne kadarını yapabileceğiz. Buraya belki de yeni modüler binamızı da koyacağız inşallah. Evet. Biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız biz başlıyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gerçekten yoruldum ama bu sefer daha çok içime sindi. En azından bazı şeyleri kesinleştirmiş olduk artık. Şehrin genel görünümü bu şekilde olacak. Size daha yakından göstereyim. Buralarda herhangi bir değişiklik yapmadım. Hatta parçalarımı buraya koydum. Jurassic Park orada olmayacak arkadaşlar. Belki hiç koymayacağız. Belki ileride bir Jurassic Park yaparsak onun tabii ki de kapısı olur. Dinozorumuzu da onun arkasına falan koyarız. Bir tel örgü falan yaparız. Bir şeyler yaparız. Sergilemek istersek şehrimizde. Ama şu anda onu orada yokmuş gibi varsayın siz. Buralarda herhangi bir değişiklik yapmadım açıkçası. Buraya Simpsonların evlerini ve marketini koydum. Ve şehrimiz buradan başlıyor arkadaşlar. Bakın burada upuzun bir cadde var. Gerçekten öncekinden daha da uzun bir cadde bu. Önceden de burada cadde vardı biliyorsunuz ama şimdiki bu zamana kadar olanların en büyüğü. Evet, bakın burada bir sokağımız var. Dedim burada bir caddemiz var. Burada bir bulvarımız var arkadaşlar. Bakın bulvarı biraz kısalttım buraya sığsın diye. Ama şurada bir köprümüz var ve karşıya doğru da ilerliyor. Köprümüz güzel oldu, şirin oldu. Köprüyü nasıl yaptığımı daha yakından göstereyim size. Bakın. Yeni yol plate'lerinin içerisinden çıkan bu eğimli şeyleri birleştirerek yaptım. O yüzden birazcık böyle havada duruyor. Çünkü altından onun nehir geçireceğim, dere geçireceğim ilerleyen zamanlarda. Evet, bulvarımızı geçtikten sonra burada bir sokağımız daha var arkadaşlar. Evet, bu sokağın karşısında da Daily Bugle'ımız var. Ve burada bir sokağımız daha var. Bu sokakta Firehouse'un önüne çıkıyor ve Avengers Kulemizin önüne çıkıyor. Avengers Kulesi'ni bu arada büyüttüm arkadaşlar, genişlettim. Boy olarak daha büyük değil ama hem altı hem de üst kısmı daha geniş. dört birim daha genişlettim. Güzel oldu bence, böyle daha iyi oldu. Diğer türlü daha ince duruyordu.
Geleceğim biraz sonra oraya. Şimdi buraları size biraz daha anlatayım. Burada Lego Store'umuz var, kendi yapmış olduğumuz. Bunu da ilerleyen zamanlarda biraz daha büyüteceğim. İki katlı olduğunda bu binaların hizasına gelecek. Yani iki birim daha büyütmeye çalışacağım. Evet, Downtown Diner'ı buraya aldım. Burada bir köşe bina gibi durdu. Fena değil. Bakın iki evimiz burada. Biri Bookshop'tan, diğeri de Pet Shop'tan arta kalan evimiz. Ve Cafe Corner, yani ilk çıkan otel burada arkadaşlar. Daha parçalar gelmediği için tepesi bu şekilde eksik durumda. Parçaları geldiğinde onları da telafi edeceğim. Hatta daha bakın figürleri falan da yok. Ve Palace sinemamız köşede. Burada Green Grocer'ımız var. Burada dedektif ofisimiz var. Ha, tabii bu buradan kalkacak arkadaşlar. Çünkü buraya bir köşe bina gelecek. Köşe bina yapıp koyacağız buraya. Evet, burada Susam Sokağı var. Buraya da yarım bir köşe bina koyabiliriz açıkçası. Çünkü burada bir buçuk base plate'ten oluşan Assembly Square'imiz var. Onun yanında da alışveriş merkezimiz var. Evet, polis merkezimiz tabii ki de bulvarda. Onun yanında da banka var. Banka çok güvende böylelikle. Herhangi bir soygun olacağını ben düşünmüyorum ama tabii ki de bu kuru temizlemeciye dikkat etmek lazım. Evet. Elimden geldiğince corner garajı dış tarafa koymaya çalıştım. Çünkü diğer binalarla biraz daha alakasız gibi duruyor. Onu o yüzden itfaiyenin yanına koydum arkadaşlar. İtfaiyenin yanına da Jazz kafemizi koydum. İleride buraya bir şu araya bir nehir yaptığımızda Jazz kafedeki müşteriler nehire bakaraktan caz dinlerler, kahvelerini yudumlarlar diye düşündüm. Evet. Görüyorsunuz. Şehir meydanımız bu şekilde oldu. Bir öncekinden farkı piramit şeklinde iniyor arkadaşlar. Altından nehir geçmeyecek çünkü nehir buradan geçecek artık. O yüzden bunu piramit şeklinde indirdim. Bence daha hoş duruyor artık. Yanlarını da şöyle kapattım ve orada bir tünelimiz var. Biraz sonra orayı daha yakından göstereceğim size. Ve son zamanlarda yapmış olduğumuz Home Alone setimiz, yani iki bin yirmi bir yılının en başarılı seti burada. Onun yeri daha çok değişir gibime geliyor. Çünkü oraya dağ yapacağız arkadaşlar. Tren şuradan tünelden girecek. Ta şuradaki yeşil alandan çıkacak arkadaşlar. Dağın içerisinden geçecek. Gelelim panayırımıza. Panayırımızın yine girişinde Disney Station var. Disney istasyonu var.
Sağında ve solunda Mickey Mouse, Minnie Mouse'umuz var. Sizin yorumlarınıza göre elimden geldiğince panayır alanını daraltmaya çalıştım arkadaşlar. Ama maksimum daralacağı alan bu kadar. Bu arada şehirden geçen tren yolunu panayıra iletmedim arkadaşlar. Çünkü şehirden geçen tren panayırdan geçmez arkadaşlar. Doğrusu da bu bence. Bu şekilde şehirden gelen tren böyle gidecek. Disney trenimiz sadece panayırın içerisinde dönecek. Bence daha mantıklı oldu ama buradaki en güzel değişim tabii ki de Disney Kale'nin platformu oldu. Gerçekten çok uzun sürdü. Bu arada bana yardımlarından dolayı Ferhat'a çok ama çok teşekkür ederim. İki gün boyunca, iki gece boyunca çok yardımcı oldu. Yani her dediğimi yaptı sağ olsun. Her istediğimi yaptı. Parçaları ayır dedim, ayırdı. Şurayı yapar mısın dedim, yaptı. Yolları birleştirdi. Yolların çoğunu o monte etti arkadaşlar. Ona buradan tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Evet, roller coaster'ımız burada. Dönme dolabımız burada. Atlı karıncamız burada. Haunted House'umuz burada. Arkada görüyorsunuz ağaç evden tutun da bir sürü yedek parçamız var. Kullanacağımız parçalar var. Geleyim şu kısmı arkadaşlar. Bakın. Burada böyle bir tünel olacak. Buranın üstü kapanacak arkadaşlar. Bu arada bu bankonun üzerinde tamamen M D F ile kapatmış durumdayım. Oraya da yakında başlarız diye düşünüyorum. Burası yeşil alan olacak arkadaşlar. Orman olacak yani. Gördüğünüz gibi bütün karavan tarzı şeyleri de buraya getirdim. Buraya orman yapacağız. Belki bir karavan parkı da yapabiliriz içerisine. Ama burası güzel olacak. Çünkü şurada dağ olacağı için, yani şu bölgede bakın dağ olacağı için burada da yeşillik olacak. Burada tren tünelden çıktığında böyle bir yeşil alanın içine gelecek falan. Buradan da panayırın önüne doğru ilerleyecek. Bence güzel. Evet. Görüyorsunuz Avengers kulemiz çok hoş. Kalınlığının artması daha güzel görünmesine sebep oldu arkadaşlar. Evet, biraz daha yüksek bile yapabilirdik yani bu kalınlıkla. Yani bir yirmi santim daha uzatabiliriz ama gerek var mı? Bence boyu şu anda iyi. Bakalım. Evet. Bakın bir de size şuradan göstereyim. Şimdi şehrimizin tam ortasındayım. Bu aradaki boşluktayım arkadaşlar. Bakın şimdi bu köprüye.
Köprünün altında mavi base plate var. Mavi base plate'e göre yaklaşık üç dört santim yükseklikte duruyor köprümüz. Çünkü bu köprünün altından nehir geçecek arkadaşlar. Peki nehir buradan nereden gelecek derseniz onu da size şöyle bir küçük bir ipucu vereyim. Bakın burada bir direk var ya arkadaşlar. Bu direğin etrafında bir dağ yapacağız. Ufak, dar bir dağ yapacağız. Dağın burasından şelale dökülecek. Şelale nehri oluşturacak. Nehir buradan böyle akacak arkadaşlar. Buradan devam edecek ve denize dökülecek arkadaşlar. Çok güzel olacak bence. Bakın burada bir tünelimiz daha var. Şehir meydanının yan tarafı ve burada yeni yapmış olduğumuz iki bin yirmi ikinin modüler bina seti arkadaşlar. Butik otel. Hemen belediye binasının ve kitapçının yanında. Ve buraya da Paris restoranını koydum. Buradaki şu görüntü butik oteldeki görüntüye benziyor diye ikisi karşılıklı daha çok yakışır diye düşündüm arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Evet, şurası yarım kaldı henüz. Çünkü şuraya dağ yaptığımda onu ne kadar kapatacağımı o zaman kestirebileceğim. Bu şekilde bu sefer arkadaşlar burasının genel olarak durumu içime daha çok sindi. Evet, geçen bölümde de sindi demiştim ama bu sefer gerçekten sindi artık. Yani hani şehir bundan sonra bunu oraya, panayırı buraya vesaire taşımayacağız. Belki bunu değiştirebiliriz yerine ama hani onu da sanmıyorum çünkü böyle gerçekten güzel. Ha, ne yapılabilir? Burası eğer yerimiz kalmazsa ilerleyen zamanda burası komple buraya doğru alınabilir, yaklaştırılabilir. Ama o zaman da bu yolu geçirmek mümkün olmayacak. Yani bu işte sınır yok arkadaşlar. Yaratıcılıkta sınır yok. İstediğinizi yapabilirsiniz Lego parçalarıyla. İstediğiniz hayali gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekten devamlı aklıma bir şeyler geliyor. Devamlı yeni fikirler geliyor. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? O yüzden de yani mesela şu merdiveni bile iki kere yıktım yaptım. Ve bir kere yıkıp yıkıp yapmak nereden baksanız iki üç saat alıyor. Bu şekilde buralara hiç bakmıyorum. Buralar değişecek arkadaşlar. Bakın Diagon yolu setimiz var burada. Buraya koydum şimdilik. Bunlar için de küçük bir Londra görüntüsü yapacağız.
Ondan sonra bunu da şuralara bir yerlere koyacağız. Buradan belki iki tren gidecek. Bir tanesi e, bankonun üzerine, bir tanesi de şehri dolaşmaya gidecek. Öyle bir çılgınlık yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Bunların hepsini zaman gösterecek ama bundan sonra şehir videosu daha sık gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, umarım Lego şehrimizin yeni durumunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like'a basın. Her türlü yorum ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum, hepinizi dinliyorum. Hepinizden çeşitli fikirler alıyorum. Bu şehir arkadaşlar gerçekten çok güzel olacak ilerleyen zamanlarda. Ama bunu tek başıma değil, hep birlikte yapacağız. Bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz yine beğenmeyi, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.